Ay. Ah. Ay. Oh. Ay.
Anne. Gel. İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Oh.
Ay. Bahar, alamadım görüntüleri ya. Alamadım kızım.
Para? Parayı aldın mı? Anne. Niye? Niye ya, niye?
Bileyim kızım. Kuzey'i görünce panik oldum. Bıraktım parayı. Bahar. Kuzey de biliyor Sıla'nın Feraye'nin kızı olduğunu.
Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Kuzey durmayacak anne, Kuzey durmayacak. Görüntüleri de kullanacak. Hapse gireceğim ben. Beni hapse attıracak. Benim gitmem lazım. Gitmem lazım.
Nereye gideceksin kızım?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Çok uzağa. Uzağa gitmem lazım benim. Ben duramam artık burada.
Kızım parayı alamadık ki, nereye gidiyorsun?
Şükrü. Şükrü'ye vermiştim paraları. Git al onu hemen. Ben faiz falan istemiyorum. Git. Git al onu hemen. Anne sana diyorum. Bak kaç gündür Şükrü yok zaten ortada. Git al o parayı hemen.
O para
Ne? Ne o para? Ne oldu o paraya?
battı.
Ne? Anne! Anne!
Kızım, kızım ya sen delirdin mi? Sıla'yı ne yapacaksın? Bir dur.
Anne, yolun sonu geldi artık ya. Benim kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı.
Ne yapacaksın peki?
Ya Sıla Kuzey'i aldı. Zengin anneyi de aldı. Bir bana bak. Bize bir bak ya. 5 kuruşsuz kaldık ortada. Sıla hem mutlu hem zengin olacak ha. İzin vermeyeceğim. Buna asla izin vermeyeceğim, anladın mı?
Ne yapacağız peki? Sıla'yı ne yapacaksın?
Görürsün.
Sıla? Sıla?
Anne, Sıla nerede?
Yok, gitmiş.
Ay, annesine gitti. Yine üzecekler kızı.
Odasındadır belki ha. Oraya bakalım.
Bakalım.
Hadi yavaş, dikkat et.
Bakalım anne.
Anne? Neredesin kız sen kaç saattir? Neredesin? Hava karardı. Hani odun getirecektin? Ev buz kesti. Ya biz burada acımızdan öldük. Sen nerede sürtüyorsun?
Anne geldim işte.
Sıla, bak senin bundan sonra annen de benim, baban da benim, senin her şeyin benim. Ben senin ailenim, tamam mı?
Kendi annem bile sevmedi beni.
Ben varım artık, tamam?
Senden başka kimsem yok ki zaten Kuzey. Ben ne kötülük ettim de böyle oldu. Kendi annem bile sevmedi beni. Neden bana bir kere olsun yavrum demedi? Neden kendi evladı gibi sevmedi beni?
Sıla tamam. Tamam lütfen ağlama artık, tamam mı?
Anne? Ya anne? Neden beni hiç sevmedin? Neden bir annem olmadı benim?
Bitti Sıla. Annene kavuşamadan bu hikaye bitecek.